Evet, maç sonunda yanımızda Uşakspor Teknik Direktörü Efraim Alkın var. Hocam, net bir galibiyet oldu bugün, altı sıfır.
Evet.
Ee, şöyle de bir skorun böyle şeyi var. En son Uşakspor iç sahada altı sıfır Silivrispor'u yenmişti.
Evet.
Bugün uzun bir aradan sonra Uşakspor Adıyaman'ı altı sıfırla geçti. Ee, evet, Neler söylemek istersiniz hocam?
Egal ettik oraya, evet. Şimdi öncelikle e, bütün sporcu arkadaşlarımı kutluyorum. Teknik ekibimi ve yönetimimizi kutluyorum. Seyircilerimizi de tebrik ediyorum. E, uzun zaman sonra içeride ilk galibiyetimizi almış oluyoruz. Tabii daha yapacak çok işimiz var. Fakat e, kolay gibi görünen bir maçtı ama çok zor bir maçtı aslında. Baktığınız zaman e, bu takım Mazıdağ'la içeride bir bir kaldı deplasmanda. Baktığınız zaman İnegöl Kafkas'a bir sıfır e, mağlup oldu. Yani aslında kolay bir maç değildi fakat oyunu erken çözdük. Erken goller bizi farka götürdü. Ama tabii hiçbir şey bitmiş değil. Daha lig yeni başlıyor. Uşakspor da var bu ligde. Artık bir dönüş yaptık. E, hedefimiz belli. Hedefimiz yukarı sıralar. Hedefimiz o maviden çıkmamak, o maviye girerek çıkmamak. Bu şehre güzellikler yaşatmak istiyoruz. E, oyuncularım çok azimli, çok istekliler. E, biz bunu yapacak gücümüz de var çocuklarımla beraber. Allah'ın izniyle gerekeni yapıp Uşak'ı en iyi yerlere getirmek istiyoruz.